Ayaz ne yapıyorsun?
İyiyim. Kardeşime yemek yapıyorum.
Mama yapacağız.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Meyve püresi.
Evet.
Bunun için ne lazım?
Ne? Meyve.
Evet.
Alo. Bize meyve verin.
Kimi arıyorsun?
Ne?
Kimi aradın?
Telefon.
Tarlayı mı aradın?
Evet.
Hadi ara meyveciyi, bize meyve getirsin.
Meyveci. Kardeşime meyve ver.
Geliyor mu?
Geliyor.
Aa, bu ne? Tırla meyve geldi arkadaşlar, bakın.
Burası mı?
Ayaz.
Evet.
Hadi makineye atalım. <laughs> Aç ağzını. Evet. Tabağı tut, onu çıkarma.
Dışarıda.
Hadi tamam. Tabağı tut, bütün meyveleri at. Ne atıyorsun içine?
Bunları.
At. Ne onlar? Söyle.
Armut, muz, elma.
Elma. Evet, hadi bakalım. Bunlar ne de pişecek? Suda.
Evet.
Buharda pişecek. Takayım mı ben?
Tamam.
İleri git biraz. Evet, bunun içine ne koyacaksın ama?
Cici bebe.
Evet, cici bebelerini de at.
Yapamış. Yaptım.
At at at. Ayaz ne yapıyorsun? <laughs> Sen de mi yedin?
Hı hı.
Tamam, onu da at. Evet.
Lila. Hı.
<laughs> Kapat şimdi. Kapağını kapatalım. Evet, bu bize ne olacak? Meyve püresi. Aç bakalım. Hani suyunu koymadın. Al.
Anlaşım.
Aç orayı. Evet, Ayaz buraya su koyacak şimdi. Aç Ayaz, aç.
Açamıyorum, sen aç.
<laughs>
Bekle.
Evet, aferin. Kapat şimdi. Evet, çalıştır makineyi. Evet, bunlar buharda pişecek, meyve püresi olacak değil mi Ayaz?
Hı hı.
Hadi biraz bekleyelim. Sonra kardeş ne yapacak?
Ne yapacak? Yiyecek.
Am. <laughs> Evet Ayaz, mamamız oldu mu?
Oldu.
Hadi çırpalım onu. Döktük değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bunu şimdi çırpacağız. Çırp Ayaz. Aa, çırp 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 çırp. <laughs> Çırp. Evet, Ayaz mama yaptı. Biraz daha çırp Ayaz.
Evet. Tamam o.
Evet, evet. Tamam. Hadi bakalım aç. Kapağını açalım.
Sen aç.
Bir dakika. Bu sıcak. Getir bakayım tabağı. Tabağın içine dökelim.
Ben yapacağım.
Uuu, işte meyve püresi hazır.
Hadi aç beni.
<laughs> Ay çok sıcak Ayaz.
Evet.
Dökelim dökelim dökelim. Bu biraz soğusun. Ondan sonra ne olacak?
Ne olacak? Mama püresi.
Aras bunu yiyecek.
Evet.
Ham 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 diye, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Uyansın, yedirelim.
Uyandı zaten.
Hadi gidelim. Evet Ayaz.
Hadi.
Ne yapıyor bebek?
Bebek sallanıyor.
Mama yiyecek bebek. Hadi yedir.
A.
Aa, hadi. Aa yap. Aa, Aras. C.
A.
Evet, aferin sana. Yavaş yavaş az al, tamam mı? Hı. Az al, minicik al. Heh, ver şimdi ona. Evet, Ayaz kardeşine mama yediriyor. Aferin Ayaz sana. <laughs> Beğendi mi sence?
Beğendi.
Aras ne, beğendin mi? Salıncağı da var. Bakın arkadaşlar, çok güzel. <laughs> Hadi Ayaz bir tane daha ver. Tuttum ben. Gel. Hadi ver. Yedir yedir yedir.
A.
Hadi aç.
A.
Aferin. <laughs> Ne güzel abisin sen ya. Ayaz. Hadi bir kaşık daha ver.
G. A. Ham.
Aferin sana. <laughs> Hadi gel.
Yedireyim.
Ayaz azıcık ver. Ya az az versen. Heh, o kadar ver. Hı.
A.
Ver bakalım.
A.
Durdurayım mı? Hadi ver ver. Oo, çok acıkmış bu bebek ya. Bakın Ayaz. <laughs> Hadi herkese hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Sen yedirmeye devam et, tamam mı? Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.